Arkadaşlar, bu sıkıntılar olmasaydı ben şaşırırdım. Neden? Neden? Şimdi hiçbirimiz aramızda Allah'ın dediği olur kelimesine karşı var mı aranızda? Allah'ın dediği olur. Var mı buna karşı çıkan? Yok. Yok değil mi? Ha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha suresi, Taha suresinde der ki Allahu Teala: "Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danke." Kim benim Kur'an'ıma ters düşerse ben onlara sıkıntılı hayat veririm diyor Allahu Teala. Aynı hükümet vardı. 10 sene biz dünyanın en rahat insanları yaşadık. Aynı hükümet vardı. Ucuzluk vardı, bolluk vardı, bereket vardı.
Ama şu anda gençler bizi dinden soğuttular diyor.
Bir dakika, bir dakika konuşmayı bir bitireyim. Allahü Teala bizi imtihan etti 10 sene. Biz ne yaptık? Hepimiz Arabistan'da köle gibi çalışırken geldik, rahat edince başladık çuvallarla ekmek atmaya çöpe. Yalan mı? Çöpe ekmek atmaya başladık. Allahü Teala bizi bu defa, Allahü Teala bize bu sıkıntıları vermeye başladı. Yazın bize değil, bütün dünyaya.
Yani bu olanların hepsini Allah'a mı bağlıyoruz?
Kudurdu bolluktan, bereketten kudurdu millet. Teala bu belayı bize verdi. Bütün aleme, Türkiye'ye yalnız değil ki.
Ya isyanımızı
Her taraf savaş.
Sen hiç cübbelinin bir sıraya girdiğini gördün mü sakalını?
Cübbeli, ben konuşmuyorum. Allahu Teala bir ayet daha söylüyor. İbrahim suresinde açın. Allah'ın dediklerine inanırım. Başka kimseye inanmam.
Ya bu konular için Allah'a mı isyan etmemiz gerekiyor?
Hayır, isyan etmeyeceğiz. Allah'a itaat edeceğiz. İsyan etmeyeceğiz.